Demir abi. Demir abi. Hadi bana... Ay ne yapıyorsun Beren ablaya? Ay düştüm ben Demir abi. Beni kaldır lütfen. Temizle beni Beren. Demir abi. Ay ben çok pislendim. Üşüdüm ben.
Gel buraya yat, buraya buraya.
Ay oraya mı yatıracaksınız beni şimdi? Ama ben çok üşüdüm ya.
Dur temizleyeceğim seni.
Acaba ben de mi eldivenle mont giyseydim? Evde unuttum ben elbiselerimi. Of, ne yapacağız şimdi?
Bekle seni bir temizleyeceğim ben.
Ay Beren abla ya, beni temizle tamam mı? Çok güzel temizle. Ya da bana kardan ev yapsana, ben içinde oturayım. Beren abla bana kardan ev yapmıyor. Ben çok üşüdüm ya.
Yapacağım yapacağım.
Yapacak mısın? Hadi tamam, bekliyorum o zaman. Hadi bana kardan ev yap. Çok üşüdüm ben. Donuyorum ben. Benim elbisemi de giymedim. Montum da yok benim.
Sana dedim ben evde elbiseni giy donarsın diye.
Şapkam da yok, eldivenim de yok. Dondum ben, dondum. Aa, imdat. Demir abi ben üşüyorum. Demir abi ne yapıyorsun orada?
Havaya.
Arabaya mı kar atıyorsun? Ya ben üşüdüm Demir abi, sen arabaya mı kar atıyorsun? Ay Beren abla bana ev yapıyor. Hadi ev yap da ondan sonracığıma içine gireyim de bir güzel ısınayım, tamam mı?
Isın ısın.
Tamam hadi ev yap bana.
Isın.
Ay üşüdüm üşüdüm. Aman Allah'ım.
Yaptım.
Ay şuraya kafamı sokayım. Oy bu sadece benim kafamı kapattı. Beren abla sen ne biçim ev yaptın böyle?
Oy çok küçük yapmışım.
Ay Beren abla sen nasıl yaptın böyle ya? Demir abi. Demir abi. Buradayım ben. Bak ben üşüdüm biliyor musun? Beren abla bana ev yapıyor.
Evet.
Evet.
Üşüdü.
Evet üşüdüm Demir abi.
What is that? Is that? What?
Sen üşüdün mü Demir abi? Üşümedin mi?
What?
Of ya, Beren abla da bana hala ev yapamadı ya. Ben sanırım bu soğukta dışarıda kalacağım ve dondum ben.
Hayır donmadım donmadım.
Ay.
Yapacağım sana.
Ama Beren abla kaç saat oldu hala bir evi yapamadın ya. Çok üzüldüm ben.
Yoruldum.
Yoruldun mu? En iyisi o zaman ben eve gideyim hadi.
Hayır hayır dur dur. Hayır.
Ay çok üşüdüm ama ben. Demir abi sen de bana niye kar atıyorsun? Ben zaten üşüdüm.
Anne anne Evet.
Zaten üşüdüm. Sen bana neden atıyorsun Demir abi?
Anne.
Of ya, tamam tamam, hadi yapmayın. Tamam, olmuyor, yapamıyorsunuz. Ben en iyisi evime gideyim, tamam.
Hayır dur. Dur gitme sakın.
Tamam ya, of.
Yapıyorum yapıyorum merak.
Ama yapamadın.
Demir abi bana şey şey getiriyor.
Demir abi kar mı götürüyorsun? Of.
Al.
Demir abi senin eldivenlerin niye yok?
İsa.
Üşümüyor musun?